Merhaba arkadaşlar. Arka Beşli 24. hafta videomuzda karşınızdayız. Bu hafta yine sürpriz bir konuğumuz olacak. Geçen hafta Burak Yılmaz'ı ağırlamıştık, hatırlarsınız.
Evet.
Bu haftada Hakan Çalhanoğlu bizlerle olacak.
Yusuf Yazıcı.
<laughs> Gitgide çıtayı yukarı doğru çıkartıyoruz yani.
Bizleri bakalım İbrahimovic'e kadar yolu var. Şimdilik Hakan Çalhanoğlu değil ama İtalya'dan değil Adana'dan bir arkadaşımız Ahmet Çağrı Yörüger bizde olacak. Sağ olsun bizi kırmadı.
Sağ olsun.
Konuğumuzu yayına almadan önce yine her hafta olduğu gibi hatırlatalım. Sakat cezalı Covid'li oyuncu listesi videomuzun açıklama kısmında sizlerle olacak. Maçların başlama saatine kadar güncellenecek. Ve biz maçlarla ilgili konuşurken arka planda takımların son oynadığı resmi maçın ilk 11'lerini size sunuyor olacağız.
Evet.
Bak. Bak.
<laughs>
Yani bunu demeden mi geçecektik? Konuşmadan mı geçecektik bu durumu?
Kardeş yayının başında böyle şeyler yapıyorsun. Nasıl ben şimdi yayını çekeceğim?
<laughs> Yani şaka bir yana güzel bir transfer. Mutluyuz Fenerbahçe camiası olarak. İnşallah <laughs> hayırlı olsun.
Ya hayırlı olsun. Ne diyelim.
Yani zenginin malı züğürdün çenesi diyorum. Konuşmak istemiyorum. Çenem yorulmasın, yazık.
<laughs> O zaman konuğumuzu alalım biz.
Alalım abi, alalım ya.
Konumuzu alalım. Sen de kahveni iç kardeşim, afiyet olsun.
<laughs> Teşekkür ederim.
Fenerbahçe camiasına da hayırlı olsun. Evet Çağrı, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Çağrı.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Merhabalar.
İtalya'nın Sicilya bölgesinden Adana'dan katılıyor yayınımıza.
<laughs>
Evet, Sicilya'dan katılıyorum. Biraz soğuk. Biraz soğuk.
Adanalı Corleone mi?
Üşüyorum.
Adanalı Corleone.
<laughs> Aynen. Çağrı, ne haber, iyi misin?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok şükür.
Bizler de iyiyiz. Bizi kırmayıp yayına katıldığın için teşekkür ediyoruz.
Antrenmandan çıkıp geldim. Biraz yorgunum ama.
<laughs>
<laughs>
Ya tabii bu yoğun tempoda artık alıştık.
Evet. Bu arada İbrahimovic'in çok selamı var. İleteyim hemen.
<laughs>
Aleykümselam, aleykümselam.
Eyvallah. Aleykümselam.
Öpüyoruz, sevgiler, sevgiler diyelim.
Evet, o zaman 24. haftaya başlayalım.
Yeni hafta, yeni umutlar.
Başlayalım kardeşim.
Şimdi Çağrı bize İtalya Ligi'ni mi şey yapacak?
Biz yine de Türkiye'den gidelim de İtalya biraz karışık.
<laughs> Tamam.
İtalya mafyası falan bizi alır götürür. Hiç gerek yok böyle şeylere.
Yerli ve milli.
Tamam. Evet, 24. haftada bay geçen takım Gençler Birliği olacak. İlk maçımız Kasımpaşa Hatayspor maçıyla başlayacağız. Evet, Kasımpaşa Hatayspor.
2.
<laughs>
Şimdi
Alev alev yanan bir Boupendza.
yani nasıl bir aşk olsun kesinlikle.
Tutabilene aşk olsun.
Nasıl bir teknik? Nasıl ya bir de çok rahat oynamıyor mu ya? Böyle hareketleri falan filan yani hani şutlar. Ben şey görüyorum yani böyle adam rahat. Hani hiç bir kasılma yok.
Ya mahalle takımında takımın yıldızı kaptan gibi oynuyor.
Heh. Evet.
Çekiyor, vuruyor. Çok özgüvenli. Hepsini atarım, hepsini geçerim özgüvenle. Bazen bencillik de yapıyor ama skora çok yakın oynuyor. Ben
Adamın yalnız şöyle bir özelliği var. Pardon bölüyorum Çetin'ciğim.
Evet.
Asist yapan olmasa bile kendi kendine asist yapıp gol atabiliyor.
tabii.
<laughs> Yani
Evet.
Aynen öyle.
Son maçta olduğu gibi.
ya o.
<laughs> Son maçta attığı gol inanılmazdı.
Bu maçta olduğu gibi. Evet.
Tsubasa vardı. O da orta açıyordu, kendine şut atıyordu falan ya. O tarz bir gol attı yani. Doğru söylüyor Fenerbahçe'ye attığı gol.
Kesinlikle yani muhteşem bir gol attı.
O yüzden ben Hatay Sporlu Tsubasa'yı 2 hafta önce de söylemiştim. Ben her hafta alacağım abi. Kadromdan çıkarmayacağım bu adamı. 3 haftanın ikisinden az gol atar. O yüzden yine bu hafta alacağım.
Adam %1'lerden %54'lere kadar çıktı herhalde, 75-80'e doğru bir ima alır bu gidişle yani.
Ama biz ta o %1 olduğu zaman da burada herkese önerip almıştık.
Tabii.
<laughs>
Tabii.
Bu arada bence bir sakatlık yaşamazsa yani gol kralı olacağını düşünüyorum bu sene ligde ya.
İhtimalle.
Şimdi tabii şuna da değinmeden geçemeyeceğim. Kasımpaşa da çok dengesiz bir takım.
İnişli çıkışlı.
Yani aynen Umut Şimşir'in Robin Hood dediği bir takım.
Robin Hood.
<laughs> Yani ondan dolayı şimdi tutar gider Hatayspor'u boğar.
Evet.
2-0, 1-0 kazanır veya 0-0. Yani ondan dolayı şimdi Kasımpaşa'nın olduğu maçları ben yorumlarken bir çekiniyorum. Çünkü sürekli terse çıkartıyor.
Aynı çekince bende de var. O yüzden hatta geçen hafta kendi sahasında Kayseri ile oynarken ben Kayseri'nin kazanacağını söylemiştim.
Evet.
<laughs> Öyle de oldu.
Evet.
Ama Hatayspor acımıyor ya. Yani Hatayspor ya daha farklı bir takım. Ben bu hafta her ne kadar Kasımpaşa'nın o inişli çıkışlı ve tahmin edilemeyen grafiği de olsa ben Hatayspor'dan Boupendza ve cezası biten Akintola'yı değerlendirmeyi düşünüyorum yani.
Akintola kesinlikle.
Zaten artık Hatayspor'da hücum hattında alınacak adamlar öncelikle o ikisi oluyor diye düşünüyorum.
Top. Evet. Evet.
Peki bitirmeden Kasımpaşa gol atar mı beyler? Atarsa bir Hodzic alınabilir mi bu maçtan? Ne dersiniz?
Aynı zamanda Telin de alınabilir yeni forvetleri.
Evet. Yeni forvetleri o da
Çünkü geçen hafta gol attı.
aynen.
Ben almayacağım. <laughs> Öyle diyeyim.
<laughs> Yani
Ben de almayacağım ama yine de önermek lazım.
Kasımpaşa'ya karşı doluyuz. <laughs> Evet, diğer maçımıza geçelim. Alanyaspor, Rizespor. Alanyaspor bugün Kayseri ile 1-1 berabere kaldı. Zorlu bir deplasmandaydı sanki. Öyle bir görüntü vardı. Ne düşünürsünüz?
Yani Şumudika'nın gelişi daha çok istenen seviyeye sokmadı Rizespor'u ama yine de sonuçta tehlikeli bir takım. Artık bu eksikleri Covid yüzünden eksik olan topçular da yavaş yavaş dönmeye de başlıyor gibi. Ben çok kolay bir karşılaşma olacağını düşünmüyorum kendi adıma. Tabii yine de Alanyaspor bir adım önde gözüküyor her şeye rağmen. Tercih olarak da bu maçta yedek başlayıp oyuna sonradan girip etkili olan Davidson ve Bakasetas'ın gidişiyle penaltıları kim atacak kısmında düşündüğüm isim Babacar. İki isimden birini tercih etmeyi planlıyorum bu maçta.
Peki bugün hocanın Alanyaspor'dan 4-5 futbolcuyu rotasyona sokmasına ne diyorsunuz? İkinci yarı aldı. Özellikle Salih Uçan geçenki maç bir gol 2 asist yaparken ilk 11'de başlamadı. Davidson aynı şekilde. Yani hani ben hatta o kadroyu gördüm. Dedim ki lan bunlar haftaya Beşiktaş'la falan mı oynuyor? Baktım Rize ile oynuyormuş mesela.
Hani rakibi şaşırtma hamlesi olabilir mi?
Yani
Hani bir şaşırır. Bak mesela haftaya bir daha oynatmaz. Millet ne oluyor der.
<laughs> Çok ya ben şahsen Kayseri maçında favori görüyordum Alanyaspor'u hani. Ama o şekilde bir başlangıcı beni bayağı bir şaşırttı. Kadromda da vardı isimler.
Ben Fatih Emre'nin <laughs> maalesef ben Fatih Emre'nin dediği gibi bu sonradan giren ve etkili olan isimlerin önümüzdeki hafta 11'e dönerek etkili olacaklarını düşünüyorum ve Alanya Rize karşılaşmasında Rize zorlu bir rakip olsa dahi Alanyaspor'un evinde galip geleceğini düşünüyorum.
Evet, bizim de kadromuzda vardı.
Alanya'ya yakınım bu maçta.
Şimdi Başakşehir'e gülüyorum da Başakşehir Karagümrük. Şimdi gülme sebebim de şu: bu Başakşehir'e ne oldu diye diye Başakşehir dağıldı.
Mutluyuz. Biz Beşiktaşlar olarak mutluyuz Başakşehir'in dağılmasına. Belediye zamandan beri bizi hep yeniyordu bu takım.
abi şimdi Fatih bir Fenerbahçeli olarak Başakşehir'e ne oldu ne oldu diye soruyor ama şimdi benim şöyle bir düşüncem var. Adamlardan İrfan Can'ı aldınız. Adamlara Deniz Sürücü yolladınız. Hasan Ali'yi yolladınız. Şimdi Tolga Ciğerci'yi yolladınız. En son yetmedi Aykut Kocaman'ı da yolladınız. <laughs> Hani ondan sonra Başakşehir'e ne oldu, Başakşehir'e ne oldu diye geliyorsunuz. Yani normal yani bence. Başakşehir bu kadar kötü giderken bir de devre arasında da büyük kan kaybetti. Yani ben ligi ilk 8-9 içerisinde bu sene tamamlayacağını düşünmüyorum Başakşehir'in.
Evet. Karagümrük de en son 2-0 yendi. Gayet formda gidiyorlar. Bu maçta kesinlikle Başakşehir'e karşı gol bulacaklarını düşünüyorum. Bir adım bende Karagümrük daha önde. Siz ne düşünürsünüz?
Ben Son maçında Karagümrük aslında 2-0 kazandı ama çok beğenmedim. Çok garip goller attı bence. İki golü de böyle acayip açılardan ilk gol savunmaya çarpıyor. Arka direkte boş kaleye atıyor. İkinci gol nasıl bir gol hala anlamadım. Oyun anlamında Karagümrük aslında o kadar iyi sinyaller vermedi açıkçası bana. Ama rakip Başakşehir de çok kötü. Ortada kaldı bir maç diyebilirim. Çok tercihte bulunmayı düşünmüyorum bu maçtan da.
Ben Banko Karagümrük'ün yeneceğini düşünüyorum.
Evet.
Özellikle fantastik gollerin olacağını düşünüyorum. Biglia ve Endo'dan golleri bekliyorum.
Kesinlikle.
Ya şöyle bir ekleme yapayım. Şimdi bir bek Hasan Ali, diğer bek Ömer Ali gerçekten beklerde büyük sıkıntı yaşıyor şu anda Başakşehir. Ben muhtemelen Hasan Ali yani haftalardır inanılmaz kötü oynuyor. Yani direkt skora olumsuz anlamda etki eden bir oyun sergiliyor. Ben bu maçta hocanın Hasan Ali ile başlamayacağını düşünüyorum. Eğer Hasan Ali de başlarsa Ömer Ali nispeten yine iyi ama dolayısıyla Onyekuru'nun attığı golde gördüğünüz gibi sonuçta bir bek oyuncusu olmadığı için açık veriyor.
Bek değil.
Bu anlamda da Karagümrük'ün Enda, Borini ikisi de kanatlarda etkili isimleri. Kanatlara dikkat etmekte fayda var. Ama ben hocanın Hasan Ali'yi bu maçta oynatmayacağını düşünüyorum.
Evet. Gelelim derbiye. Fenerbahçe Galatasaray. Şimdi şu ayrıntı da vereyim. Falcao da dönüyormuş sanırım derbiye.
Abi derbiyle ilgili ben zaten çok fazla konuşmayacağım. Sadece bir kehanette bulunmak istiyorum.
Evet.
Mesut Öz bu maçta derbilerde penaltılar ve duran toplar etkilidir. Bu maçta Fenerbahçe penaltı kazanır. Mesut Özil Fenerbahçe formasıyla ilk golünü Galatasaray'a atarak gerçek bir Fenerbahçeli olur. Golü de penaltıdan atar.
Evet.
Ama maçın skoru ne olur bilmiyorum abi.
Ya geç geç.
Fenerbahçe ile Galatasaray'ın maçları genelde kısır geçiyor. Ben de Çetin'e katılıyorum. Penaltıyla 1-0 biter ama kim kazanır onu bilmiyorum.
O zaman Galatasaray'da penaltı olursa kim atar'a da bakmakta fayda var yani.
Bence Babelat.
Hadi bakayım. <laughs>
Ya ben şimdi duygusal olarak tabii bu maça yaklaşacağım. Yani Fenerbahçe'den bir tercih yapmam söz konusu olamaz.
<laughs> İstersen al Mesut'u.
<laughs> Galatasaray'dan da sonuçta hani Onyekuru'nun bu statta anısı var.
Evet.
Duygusal anlamda beni cezbediyor. Zaten geldi, müthiş geldi. İnşallah yine kendisinden katkı bekliyoruz. Yani zor bir maç olacak tabii. Ama ben duygusal olarak Galatasaray'dan tercih yapacağım. Bu arada şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Bence devre arasının en büyük transferi Fernando Muslera'dır.
Bravo. Mevsimlik işçi Onyekuru diyorsun. Yine görevini yapar diyorsun.
Ya yapmasa da canı sağ olsun diyorum. Sonuçta derbi izleyeceğiz. Onun zevkine varalım yani. Bir tane adamımız olsun takımımızdan.
Ama ben Fenerbahçe'nin oyununu beğenmiyorum ya. Hani Fenerbahçeli olarak izliyorum ama.
Ya Fenerbahçe'nin bu arada şöyle çok kritik bir sıkıntısı var. Şimdi Pelkas zaten oynamayacak.
Evet.
Üzerine Gustavo sakatlık geçirdi. Maçı yetiştirilmeye çalışılıyor. Eğer Gustavo da oynamazsa yani Fenerbahçe zaten Hatay maçında da aslında bence galibiyeti hiç hak etmedi oynadığı oyunla.
Büyük sıkıntı.
Şimdi Gustavo da olmazsa Pelkas'ın da yokluğunda hani bunlar Galatasaray için ciddi avantaja dönüşebilecek şeyler.
Erzurumspor, Kayserispor.
Şimdi ben bu maçla ilgili biraz bu hafta üzerine düşündüğüm maçlardan biri, tercihler yapmayı planladığım maçlardan biri. Öncelikle şimdi hem soğuk hem düşme hattını yakından ilgilendiren bir maç, çekişmeli bir maç geçecektir. Gol anlamında çok gollü bir karşılaşma olacağı tarafında değilim. Özellikle Erzurumspor'un bu maçta gol yeme ihtimalini biraz daha az buluyorum. Çünkü Kayserispor'da bugün oynanan maçta Enrique de sakatlanıp oyundan çıktı. Hani bu maça yetişir mi? Bende soru işareti. Lennon yeterli performansta değil. Maglica güzel bir gol attı bugün. Işık verdi ama sonuçta Alanyaspor nispeten daha açık oynayan bir ekip. Erzurum daha sıkı bir savunma anlayışıyla bu maçta olacaktır. Dolayısıyla Erzurum'dan defans anlamında tercihler yapmayı planlıyorum. Ayrıyetten bir parantezde geldikten sonra takımda fark yaratan Atıf Şeyşu'ya da açmak istiyorum. Ofans anlamında bir tercih yapacaksam Atıf Şeyşu. Bunun yanında Erzurum savunma hattından da tercihler yapacağım. Hatta bir oyuncuyu da özellikle önerim. Zaten hani izleyenler takip ediyor.
Da Costa.
Cenk Ahmet oyunda hem ucuz maliyetli bir oyuncu hem de stoper bek görünüyor. Yani defans hattında bir oyuncu görünüyor ama 2-3 haftadır daha çok ileride oynuyor. Gol de attı bu süreç içerisinde.
Evet, gol de attı.
Erzurum'dan defans tercihi de yapacakken hazır Cenk Ahmet'in ofansif katkısını da düşünerek tercih edilmesinde bu hafta fayda var diyorum.
Duran toplarda etkinliği ve uzaktan şutları da olan Da Costa da değerlendirilebilir bence. Hani bir kafa golü, bir korner ya da bir uzaktan sallayabilir belki.
Bence bu maç da kısır geçecek ama Erzurum bir tık önde.
Yani bu maçla ilgili şöyle hani genel olarak dediklerinize katılıyorum ama Kayserispor da çok dengesiz oynayan bir takım yani. Hani bir maçta bakıyorsun çok farklı oynuyor, bir maçta bakıyorsun beklene veremiyor. Ama ben Kayserispor'un da bu maçta gol atabileceğini düşünüyorum. Özellikle Maglica ve Campanharo tercih edilebilecek futbolcular arasında Kayseri'den. Ankaragücü Sivasspor. Vallahi bu Sivasspor'un futbolunu hiç beğenmiyorum. Kaç haftadır. Hani Özellikle bugünkü maçta da Erzurum'a karşı bir dönüş maçı olur diye düşünüyordum Sivas'ın ama yani hiçbir şekilde pozisyonları göremedik. Hani kısır olarak görüyorum Sivas'ı. Siz ne düşünürsünüz? Tabii Ankaragücü de geçen hafta bay geçti. Daha dinamik şekilde.
Yani Sivasspor'da Grader denen topçu Hatay'daki Boupendza gibi her atakta top ayağına bir defa değiyor. Yedek düşünülebilir diye düşünüyorum ama Ankaragücü de ters takım.
Evet.
Zor bir maç ya. Bu arada herhalde Paintsil cezası sebebiyle gördüğümüz gibi oynamayacak bu maçta.
Zor bir maç.
Yani zor bir maç.
Eksikliği hissedilir.
Ben de katılıyorum genel olarak yorumlarınıza uzattım.
Ve de Ankaragücü'nden Atakan, stoper Atakan'a parantez açmak istiyorum. Çok acayip top oynuyor. Hoşuma gidiyor. Sürpriz bir gol atabilir.
Denizlispor, Antalyaspor.
Hiçbir şey oynamayan Denizlispor karşısında müthiş savunma yapan son 7 haftada 3 gol yiyen bir Antalyaspor.
Gerçi Çetin'e sormak lazım Antalyaspor'u bugün.
Vallahi Antalya altılı savunmasıyla, yer yer beşli yer yer altılı savunmasıyla, kompakt savunmasıyla göz dolduruyor. Kalecileri de iyi. Yani Denizli
Ama şimdi Denizli'ye de karşı savunmada ağırlık yani <laughs> öyle bir şey demek istedim.
yapmazsın be kral. <laughs> Yapmazsın be Ersun.
Hani o yüzden benim biraz çekincem olan bir maç diyeyim. Denizli de son maçında Göztepe'yi içeride mağlup etti. Yani böyle biraz dengesiz bir maç gibi sanki.
Tercih yapılırsa Rodallega'ya da Sakal yapılabilir. Ama dediğin gibi Antalya bugün Beşiktaş'a karşı yani Allah ne verdiyse bir savunma yaptığı için korkuyorum gol olmayabilirdi.
Galatasaray'a da aynısını yapmıştı kardeşim. Yani buradan onu da hemen ekleyeyim.
<laughs>
Beşiktaş, Konyaspor. Beşiktaş için zorlu maçlar. Bundan önce Trabzonspor'a kaybetti. Daha sonra gitti Antalyaspor, Ersun Yanallı. Şimdi de İsmail Kartallı Konyaspor'a karşı.
Şimdi Çağrı ile ben doluyuz. Beşiktaş hakkında zaten hani son maçtan sonra.
Evet.
Şöyle gireyim ben. Abi Konyaspor o eskiden benim hani yıktığımız o savunamayan durumuna eski Konya günlerine döndü. İki maçtır gol yemiyorlar bildiğim kadarıyla.
Evet, Mesnevi'den ders almışlar.
Evet. Ve özellikle bence bu hafta Antalyaspor'un aldığı puandan ve oynadığı oyundan ders alarak hatta bence bundan sonra Beşiktaş oynayan tüm küçük takımlar bunu oynamaya çalışacaktır. Konya çok sıkı bir savunma yapmaya çalışacaktır Besman'da. Beşiktaş'ta Trabzonspor mağlubiyeti ve bu hafta özellikle bizim maçtan önce Fenerbahçe ve Galatasaray'ın kazanmasıyla çok demoralize gördüm ben bugün Beşiktaş'ı. Hiç konsantre değillerdi. Yani 3 hafta önce isabette pas rekoru kıran takım yanındaki adama top atmaktan aciz bir futbol oynadılar. Özellikle hem yaşının verdiği şeyle geçen hafta da söylemiştim. Atiba artık orta sahada biraz yoruldu. Aksıyor. Abubakar'ı da çok isteksiz görüyorum.
Ama 2 haftalık kötü gidişe Beşiktaş bu maçta dur diyecektir. Ben bu maçta Beşiktaş'a 4 topçu alacağım abi. Konya karşısında. Larin değerlendirilebilir. Yine savunma değerlendirilebilir. Diyorum 4 oyuncu alacağım. O hafta içinde karar vereceğim alacağım oyunculara. Bu kötü gidişe artık dur diyeceğiz. Yeni bir seriye başlarız diye <clears throat> düşünüyorum.
Hocam özellikle içerideki maçlarda ben Ghezzal'ın kesinlikle ilk 11 başlaması gerektiği kanaatindeyim.
Savunmada.
Yani bugün de oyuna girdikten sonra çok etkili oldu.
Kesinlikle.
O dakikaya kadar tabii kırmızı kartın etkisi var ama Beşiktaş açıkçası net pozisyon üretmekte çok zorlandı ama Ghezzal girdikten sonra ofansif anlamda daha bir katkılı işler
Evet.
Kesinlikle.
oldu. Çetin'in belalısı Konyaspor, bakalım Beşiktaş'a karşı bir darbede o vurabilecek mi? Bu arada <laughs>
<laughs> Yani en son Galatasaray'a 4-3 bitmişti yani.
<laughs> her şey olabilir.
Konyaspor.
Değişik bir maç.
<laughs>
Bu arada Trabzon işini ekleyeyim, sana sözü devredeyim içeride.
Ben bu maçta
Trabzon mağlubiyetinden sonra bazı yerlere ulan adamın parasını hala biz veriyoruz, gelip bizi yeniyor Abdullah Avcı diye <laughs> bazı.
Abdullah Avcı'ya ben çok kırgınım.
<laughs>
Abdullah Avcı'ya çok kırgınım.
Abdullah Avcı bizi incitti.
İncindik. Çağrı, sen ne düşünürsün
Abdullah Avcı büyük hocadır.
Evet, Beşiktaş bu maçta patlama yapacağına inanmak istiyorum.
Beşiktaş hakkında?
Yani iki forvet alacağım. Aboubakar ve Larin'i yedeklemeyi düşünüyorum. Bir oyuncu önermek gerekirse. Bugün N'Koudou'yu hiç beğenmedim. Atiba'yı hiç beğenmedim. Mensah ve Oğuzhan inşallah Sergen Hoca oynatır. Aynı zamanda Ersin'i yine kaleme alacağım.
Valla Konyaspor bu sene özellikle büyük takımlara karşı oynadığı maçlarda çok daha iyi bir görüntü verdi. Bunu hem Galatasaray'a karşı hem Fenerbahçe, Beşiktaş'a karşı oynadığı maçlarda gerçekten etkili oldu. Tabii Beşiktaş kazanma olası yüksek olsa ben o kadar kolay bir maç geçeceği kanaatinde değilim. Bu arada Galatasaray'da da zaman zaman oyuna girip kısa sürede alsa etkili olabilen ve Beşiktaş bu maçta baskılı oynayacağı için arkadaki boşluklarda Sekidika'ya dikkat edilmesinde fayda var diye düşünüyorum.
Gaziantep Futbol Kulübü Göztepe. Şumudica gitti, Gaziantep bitti mi?
Gibi.
Ben Şumudica gitse de Antep'in bitmediğini düşünüyorum. Bu hafta Karagümrük 2-0 mağlup olsa da Antep kötü oynamadı bence. Pozisyonlar da buldu. Bence Göztepe karşısında da galip gelirler mi bilmiyorum. Göztepe zor takım ama Antep'in muhakkak gol atacağını, etkili olacağını düşünüyorum. Hatta Antep'e daha yakınım bu maçta, öyle söyleyeyim. Mirallas asist yapabilir. Diko'dan da artık gol bekliyorum.
Penaltıcı Maxim.
Maxim. Aynen dur ya.
<laughs> Maxim. Evet Çağrı, senin yorumun var mı bu maçla ilgili?
Benim yorumum şöyle. Ben Göztepe'den sürpriz bekliyorum. 3 atarlar. Dönüşte de baklava yiyip dönerler.
<laughs>
<laughs>
Orta sahadan Zuli, forvetten de Şerif'i öneriyorum arkadaşlara. Halil de Plasem.
Evet. Güzel.
Güzel. Ya Halil'le ilgili ben hemen bir ekleme yapayım. Şimdi Galatasaray maçında da Antep Galatasaray maçında da Karagümrük maçında da kanatlarda boşluklar veriyor. Arkaya oyuncuları sarkıtıyor. Onyekuru çok etkili oldu. Keza Endao ve Borini bugün golleri attı. Dolayısıyla Göztepe'nin kanatlarını dikkat etmekte fayda var. O anlamda da tabii kaptan Halil'e ben de ayrı bir parantez açmak istiyorum.
Evet, 24. haftanın son karşılaşması Yeni Malatya Trabzonspor. Abdullah Avcı'ya laf ede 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 Umut Şimşir. Trabzonspor nerelere geldi?
Kardeşim şimdi Trabzon'u Abdullah Avcı evet aldı bir noktadan çok başka bir noktaya taşıdı.
<laughs>
Bunu yaparken önce çok sıkıcı maçlar bize izletti ama önce takımın savunmasını düzeltmekten başladı işe diye görelim artık bunu. Daha sonra özellikle Nwakaeme ve Ekuban'ın performansı artıp takıma dönüşüyle beraber hücumda da etkili olmaya başladı ki Djaniny de bunlara ayak uydurdu. Üstüne şimdi Bakasetas transferi, yeni gelen Berat'ın transferi, devre arasında yaptığı yeni transferle de hücum anlamında da çok etkili bir takım oldu. Trabzonspor yoksa benim eleştirdiğim dönemlerde hatırlarsınız Galatasaray çok rahat bir oyunla 2-0 deplasmanda Trabzon'u mağlup etmeyi başardı Abdullah Avcı varken. Ama şu anda bu Trabzonspor'la karşılaşıyor durumda olsa çok çok daha zor bir maç geçeceği kesin. Zor bir maç. Trabzon'un bu haftaki maçında henüz oynanmadı. Yarın oynayacaklar Denizli'de. Dolayısıyla o maçı izlemeden karar vermekte biraz daha zorlandığım bir maç olacak benim. Yani o maçı izleyip aslında adam almayı planlıyorum o maçtaki performanslara göre ama tabii zaten Trabzon'da isimler belli. Bu arada Beşiktaş'a gol atan Vitor Hugo da şimdi görünce hatırladım. Derbide bir stoperden bir kafa golü, duran toplarda bir gol beklediğimi söylemiştim. Vida'ya da Vitor Hugo'dan birinin gol bulacağını söylemiştim. Vitor Hugo o hafta buldu. Bugün de Vida buldu. Üst üste ikisi de gol katkısı yapmış oldu.
Trabzon'dan ben de Bakasetas'ın demin Umut'un vurguladığı gibi <clears throat> Trabzonspor adına çok önemli bir transfer olduğunu düşünüyorum. Trabzon'un tam ihtiyacı olan bölgeye çok doğru bir oyuncuyu aldılar. Oyununa çok ciddi katkı sağlayacaktır ve hani Ekuban'la Nwakaeme'nin kendiyle beraber bireysel bir şeyler yapmaya çalıştıkları hücuma biraz daha kolektiflik kazandıracaktır diye düşünüyorum. Ve Bakasetas'ın da tabii yarınki maçı da göreceğiz ama yarın da yapabilir, bu maçta da yapabilir. Artık bir skor katkısı Trabzon'a ilk skorunu bulacağını düşünüyorum.
Yoruma
Şöyle ben bir şey eklemek istiyorum bu arada. Yani Abdullah Avcı'nın futbolunu hiç sevmesem de son zamanların en formda takımı. Yadsıyamayız tabii ki bunu. Bu maçta en formda futbolcusu bence kalecisi Uğurcan. Uğurcan kalecim olacak. Nwakaeme zaten her türlü atakta top ayağına değiyor. Defanstan bu sefer Marlon'u düşünüyorum. Çünkü ileri çıkışları çok iyi.
Uğurcan hakikaten artı parantez ya, milli takıma birinci kalecisiyim ben diye sırıtmıyorum artık yani.
Yani şöyle.
Mert'i bence hem Altay hem Uğurcan şu anda geçtiler. Ama Uğurcan biraz daha güven veren de bir kaleci bence kalede. Sanki
Uğurcan tecrübeleşti artık yani.
Yani
Tecrübe kazandı.
aynen öyle.
Uğurcan biraz daha yemezse top bana Allah diye kardeş Uğurcan'a. Beşiktaş maçındaki <laughs> performansından sonra ben yani duvarları yumrukladım. Hani bunu da çıkarmazsın artık be adam diye gerçekten inanılmaz bir performans sergiliyor. Dediğin gibi kesinlikle milli takımın as kalecisi olmalı.
Ama ben bu maçla ilgili karşılıklı gol olacağını düşünüyorum. Ya Yeni Malatya'da boş geçmez Trabzonspor'u diye düşünüyorum. Göreceğiz.
Ya şöyle Malatya ile alakalı da hani saha diye oynadıkları tarlanın son durumuna da bir bakmak lazım.
<laughs>
En son tur bekliler diye duydum ben. Futbol oynanmıyor bari kulübe gelir olsun diye. Bakacağız.
Evet. Evet. 24. hafta değerlendirmemizi bu şekilde yaptık. Kare asımızla devam edelim. Evet. Evet Umut Şimşir.
Ya ben şöyle bu hafta Hatayspor'dan Boupendza'yı kaptan olarak önereceğim. Gerçekten çok etkili şutlar çıkarıyor. Her an gol atabilecek bir kapasiteye sahip. Plase oyuncumda takıma verdiği katkıyı gol ve asistine henüz yansıtamamış olan ama bu hafta <clears throat> Kayseri karşısında yansıtacağını düşündüğüm Atıf Şeyşu da plase oyuncum olacak.
Evet. Mehmet Çetin.
Bu hafta yayında da söylemiştim. Yaslamayı düşündüğüm takım kötü gidişe dur diyeceğiz. Beşiktaş'tan. Golü sonrası korner direğine doğru şu dansıyla sevincini yapan Aboubakar gözümün önünde. Kaptanım Aboubakar olacak. Ve bu hafta beraberlik sonrası maç sonu açıklamasında hep asist yapıyorum, artık gol de atmam lazım diyen Ghezzal de bu hafta artık bir skor yapacaktır. Ben hem kaptan hem plas olarak Beşiktaş'tan iki oyuncu öneriyorum.
Evet. Ahmet Çağrı.
Ben en güvendiğim takım Trabzon'dan Nwakaeme, Alanya'dan da Babacar öneriyorum.
Evet. Ben de Beşiktaş'tan Larin'i, Göztepe'den de Halil Akbunar'ı düşünüyorum. Önerdiğimiz isimler bu şekilde. Kaptanlarımız ve plaselerimiz.
Çağrı'nın da enerjisiyle bu hafta uçarız diye ümit ediyorum.
İlk 100 abi. İlk 100 abi.
Evet, Ahmet Çağrı Yörüger'e çok teşekkür ediyoruz bize katıldığı için, yayınımıza keyif verdi.
Ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum efendim.
Varsa bir geri bildirimlerin, yayınla ilgili düşüncelerin, onları da aslında senden duymakta isteriz gitmeden önce.
Sicilya'ya.
Abi her hafta sizi bekliyorum. YouTube'un başında bildirimlerimi açtım, abonem oldum, like'ımı atıyorum.
Başarılarınıza devamını diliyorum. İnşallah her hafta ilk yüze gireceğiz. Eminim bundan.
<laughs> Teşekkürler.
<laughs> Teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Sicilya'ya çok selam Çağrı bu arada.
Sicilya'dan da sizlere çok selam var. Yayının başında söylediğim gibi İbrahimovic size birer tane forma yollayacak.
<laughs> Oo, hadi
Bunun da sözünü aldım.
Aleykümselam.
bakalım. Hadi bakalım.
Onun da sözünü aldım.
Aleykümselam.
Onun da sözünü aldık.
Bu arada Mehmet Çetin, sponsorumuz formalarımızı gönderdi. Sen giyiyorsun ama henüz hala bana göndermedin formamızı.
Değiştire değiştire giriyorum abi. Okan Spor'uma tekrar teşekkür ederim. Formaları bu hafta Umut'a teslim edeceğim inşallah.
İnşallah.
Benimkiler geldi.
Darısı bana.
Fatih bak, sana da bakacağız.
<laughs> Evet. O zaman bize abone olmayı unutmayın. Herkesin ilk 100'e, ilk 3'e girdiği bir hafta diliyoruz. Herkese bol şans.
Herkese bol şans. Ali'nin de kalbimizde olduğunu Ali Karaca'ya tekrar hatırlatalım.
Seviliyoruz kardeşim.
Sevgiler Ali Karaca.
Özlemle bekliyoruz.
Herkese bol şans.